Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle porsiyonluk pavlova pastalar yapıyoruz. Pavlova isminin nereden geldiğini anlatmak istiyorum. Bu pasta ünlü balerin Anna Pavlova için yapılmış. Yeni Zelanda, Avusturya turnesine çıkmış ve orada kaldığı otelin şefi kendisine hayran oluyor. Ve kendisinin etekleri gibi beyaz bir pasta yapıyor. Kırmızı dudaklarına ithafen de kırmızı meyvelerle süslüyor ve ismini Pavlova pasta koyuyor. Oradan bu pasta geliyor. Böyle bulut gibi hafif güzel bir pasta. Tarifi tüm detayları ile çektim. Artık izlemeye geçebiliriz. Pavlova için malzemelerimiz: üç yumurta beyazı yüz gram yapıyor. iki yüz gram toz şeker, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı mısır nişastası, yarım çay bardağı su. Bunlar da kreması için bir paket krema, bir paket toz şanti, iki kaşık labne peyniri. Pavlova'yı bugün İtalyan usulü yapacağım. İtalyan merenk hazırlıyorum önce. Ama e, siz e, sadece şekerle yumurtayı çırparak da yapabilirsiniz. Şimdi bunu da dereceyle yapacağım için herkeste derece olmayabilir. Şimdi bunu ocağa alıyorum. yüz on dokuz dereceye gelene kadar kaynatacağım. Şekeri ocağa aldım. Şimdi eriyecek. Kaynadıktan sonra ölçmeye başlayacağım artık derecesini. Yumurta beyazını kupkuru olan bir kaba alalım. Bir damla su olursa yumurta beyazımız sertleşmez. Şimdi yumurta beyazını aldım. Şöyle kolay kabarması için bir çimcik tuz atıyorum. Bunu şimdi yavaş devirde çalıştırmaya başlıyorum. Şerbet hazır olunca üzerine ekleyeceğim. Hızlı devirde. Arkadaşlar şekerimiz bayağı kaynadı. Böyle büyük baloncuklar oluşuyor. Şu an yüz on beş buçuk derecede. Derece yükseliyor. yüz on dokuza ulaştığı zaman ocaktan alacağım. Gibi ince bir şekilde merengimizin üzerine ekleyeceğim yumurta beyazımızın ve bu şeker yumurta beyazı ile karışıp sert bir merenk oluşturacak. Bayağı yoğun. Bütün suyunu uçuruyoruz yani. İçerisinde hiç su kalmıyor. Şeker tamamen erimiş oluyor. Şu an yüz on yedi buçuk, yüz on sekize doğru geliyor.
Bayağı akıt haline geliyor. Bunu suya bir damla atarak test edebilirsiniz. Anında donuyor, top haline geliyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Makinamız yüksek devirde çalışıyor. Şu an böyle ince bir şekilde yavaş yavaş akıtıyorum. Evet. Yüksek devirde beş dakika boyunca çalıştırdım. Ama mikserinizin gücüne göre değişir. Böyle sabit duruyor. Artık merengimiz olmuştur. Bu şekildeyken isterseniz pastalarınızı kaplayıp yakabilirsiniz. Tartlarınızın üzerine koyabilirsiniz. Sıcak şerbet koyduğumuz için yumurta beyazının zaten mikrobu gitti. Yani bunu bu şekilde de tüketebilirsiniz. Şimdi buna vanilya ekliyorum ve nişasta ekliyorum. Bunu artık spatula ile karıştıracağım. Söndürmemek için. Şimdi şu katlayarak karıştırıyorum. Evet. Tamamen karıştırdıktan sonra torbayı alıp artık pavlovaları sıkacağım. Şimdi ben porsiyonluk pavlovalar yapacağım bugün. Ama bu pavlovayı pasta halinde büyük olarak, tek parça halinde veya katlı olarak da yapabilirsiniz. Daha sonra ortasına çilek marmelatı koyacağım. Ondan dolayı ortası boş. Evet. Böyle kendi etrafında yükseltiyorum.
Evet. Bütün harcımızı bitirene kadar aynı şekilde sıkmaya devam ediyorum. Fırına atarken yine. Evet, bütün pavlovaları sıktım. Artık fırına gitmeye hazır. doksan derece ısınmış fırına vereceğim. Evet, artık pavlovalarımız fırına giriyor. Bir buçuk saate yakın fırında duracak. Rengi sararmadan kuruması gerekiyor. Tamamen kuruyunca fırından alacağız. Arkadaşlar, pavlovanın üstü için krema yapıyorum. Toz şanti, iki kaşık labne ve bir paket kremayı miksere alıp iyice çırpacağım. Kremamızı çırpmaya başlıyorum. Kabarana kadar sertleşti. Artık torbayı alıyorum. Sonra pavlovaların üstüne sıkacağım. Evet, pavlovalarımız pişti. Piştiğini şöyle anlayabiliriz. Rahatça kağıttan çıkarsa pişmiş demektir. Kurudu, içi hafifledi. Artık fırından alıyorum. Biraz soğuduktan sonra kremalarını sıkacağım. Pavlovalarımızın ortasına ben çilek marmelatı koyuyorum. Limon dolgusu da koyabilirsiniz. Böyle içerisine doldurdum. Şimdi kremayla süsleyeceğim. Evet, şimdi peynirli kremamızı üzerine böyle sıkıyorum. Şimdi meyvelerle süslüyorum. Böyle yarım çilek koydum. Kumkuat, yaban mersini. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle minik nane yapraklarıyla süslüyorum. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Artık tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Böyle dışı, alt kısmı kıtır kıtır, içi çilek dolgulu, üstü krem peynirli harika bir pasta oldu. Çok hafif bir lezzettir. Umarım sizler de denersiniz.